Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii ki de nereye gidiyoruz? Kızılay'a. Size orada size oraya size göstermek için çok heyecanlıyım. Haydi gel geçelim mi? Birazdan ben geldiğimizde açacağım. Şaka şaka. Kenan dayım gelene kadar ben buradayım. Şimdi kanalı kapatmıyorum. İkinci videoda gelecek. Şimdi bu video bittiğinde Kızılay'a geldiğimizde şimdilik konuşmaları yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Konuşmaları yapıyorum. Haydi görüşürüz, haber edeyim. Sizinle işte bir tane arkadaşlarım var. Da Abdullah ve Nihat. Onlar buraya geldiğinde de video çekeceğiz. Hem de bütün oyunları. Haydi görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyorum. Haydi görüşürüz. Ta.